Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve e, Metro ile devam ediyoruz arkadaşlar. E, öncelikle ayarlara bir girmek istiyorum. Çünkü oyunun sesini geçen bölüm şey yaptım, yükselttim ama gene de az geliyor şey olarak. E, hani seviye seviyenin başında Artyom konuşma falan yapıyor. Orada işte az geliyor. O yüzden birazcık daha fazla yükselttim sesi. E, müzik aşağı yukarı aynı bırakalım şimdilik ya da birazcık daha yüksek yapalım. Şu şeyi sesi ya da bu kadar yeter bence ya. Ha, olay şu. Edit kısmında yükle, e, yükseltmeye çalıştım şeyi ama pek fazla yükseltemedim. Hatta hiçbir fark yok gibi bir şey oldu arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Ha, neden? Aslında biliyorum neden. Çünkü Adobe bana sadece yüzde şey yüzde diyorum altı desibel yükseltiyor. Oysa istediğin kadar indir. Ama sadece altı desibel yükseltebilir. Neyse.
We pulled off the impossible. Now I have to inform the Order that the Dark One is missing, which means to acknowledge that I've failed my mission. But now, when he's down in the metro, I won't be able to find him alone. I have to get to the nearest neutral station and then to Polis, the Order's H Q. Pavel will show me the way.
Evet.
What? Okay, looks like we lost them. Now we'd better hurry to the theater. There's nowhere else to go, huh? Chuvak. Are you alright, Chuvak? That's great. The armor works wonders. Shit! A dead end. Hold on!
Bu işte çok komik burada.
Whew. End of the line, huh? Well, there's no helping it. Поехали, we hoof it from here. Follow me. Hmm. Okay, don't remember seeing this tunnel on any map. Phew, we're still on right turf, though. Be careful.
Evet. Ve burada işte arkadaşlar aa, oyunun belki de ilk gizli bölümü gibi bir şey. Ve şurada evet yanlış hatırlamazsam.
A pipe. Come here, Artyom.
Dur biraz abi, dur biraz. Şey yapıyorum, topluyorum burada. Eşya toplamak önemli.
Get over here. Revolution are not waiting for one man, huh?
Ve
Over here, priyatel!
hani burada şey arkadaşlar size diyebilirim çok kolay. Hani burada çok daha iyi kendimi hissediyorum şeyden.
Artyom, get over here! Revolution will not waiting for one person.
Ee, nasıl desem, daha kolay bir oynanış olacağını düşünüyorum şeyden.
Come here, Artyom.
Metro iki bin otuz üçten. Çünkü bu oyunu çok çok sık oynadım. Çok fazla oynadım ve aşağı yukarı hatırlıyorum her şeyi ya.
Over here, priyatel!
Her şey derken yani her şeyi hatırlayacağım yavaş yavaş.
Right!
Da adam hatta gidiyor ve bir daha
Okay. Wait here while I look around.
Real fucking ninja. Let's take him to the guard post.
And what if this fuck is not alone?
Attention, second guard post. Check your sector of the tunnel. We caught a rat in the vents here. Stay sharp. There might be more. Roger, checking that. Over.
hatta burada şeyleri bile ka- ateş edebiliyorum ama.
This is a fucking mess! A communist rat found in our tunnels!
He's not the one I'm worried about.
Right. Who knows how many more of those bastards are lurking in the shadows?
All I know is we'd better find them.
See anything?
Let's go check the dead end out while we're at it. Just to make sure.
Well, drafts. It was just my imagination.
Getting a cold definitely seems a possibility now.
Olay şu ki nasıl fark etmedi ya. Adam arkasından şey yapıyordu ama fark edilmedi. Ve burada arkadaşlar yeni bir silah açıyoruz. Oyunun belki de ilk yeni silahı gibi bir şeyler. Bu arkadaşlar tabanca pompası ya da tab çok enteresan bir silah. Benim çok hoşuma gidiyor şey olarak. Da bayağı iyi bir silah ama şey yapmalısınız hani iyi kullanmalısınız silahı ki bir işe yarasın. Çünkü tek atışınız var ve tek atışa eğer kaçırırsanız yandığınız gibi bir şey. Yani geçen bölüm arkadaşlar böyle fark etmişsinizdir şey olarak. Bütün ampulleri şey yaptığımız ampulleri animasyonu falan vardı. Artık o animasyon yok. İşte burada gizli opsiyonu falan şey yapabilirsiniz. Tamam.
Ah, this is damn good tea.
Real stuff from exhibition. Glad that station got their shit together. Half a year without Tish, that's put me on edge.
So, they won their battle against the Dark Ones.
Oh, sure as hell did.
Those weren't even human. They some kind of monsters?
Seems like...
Yeah.
Yeah, total freaks. Jet black skin, no privates, how they reproduce is not called definitely right now.
Plenty of probation place one
Freaks.
Tamam, bayıldım.
summer.
Adamlar konuşmaya başladı çok.
Died or paid for the story. Good riddance. You some trouble waiting to happen, those pigs. Take Mikhail from Beloruskaya. There's this brothel there. He fell hard for one of the whores. He started bullshitting her about getting married, probably to get some freebies off her. So, one day, the stupid bitch shows up at one of our looking for Mikhail.
Aa, nereden şey yapacağım ben burasını hatırlamıyorum ya normalde.
What?
Well, she was good looking and all, but uh, she has a tail.
All whores have tail.
No, a real tail. A little one like a puppy. They found her taking her measurements at the filtration camp.
But the wedding fields are built. Fine.
And Mikhail never noticed it.
One move.
Abi ne biçim şey?
Furious. He told Mikhail, "You're a disgrace to the uniform. You'll punish the bitch or hang next to her tomorrow." The whore begged Mikhail, "I love you, don't kill me." But what's a man to do?
Nasıl bir hikaye bu?
Mikhail beat the girl to death with a broom handle, and he got off with a reprimand.
Shit. From now on, I check for tails first. What I hear about down here, the damn drats. Huh? What?
İşte burada çok fazla görünüyoruz ya. Şunu şey yaptım. Ha,
All clear. Over.
Fine. One more for the bar fight. Shit. Looks like I'm high and dry this month.
saçmalık resmen bu ya.
And find out what those pigs barking. Prejudice.
Ve herhalde ne yapacağım şimdi arkadaşlar? Size şunu söyleyeyim. Herhalde benim yapacağım şey daha önceki şey kısmı şey yapacağım, kapa eee, göstermeyeceğim, orasını keseceğim.
Who's that?
Ah, shit. Sleep deprivation does play its tricks.
Şu silahı alalım.
Where the fuck is the next shift?
Hani siz muhtemelen görmeyeceksiniz. Burasını ben bir kez geçtim arkadaşlar ama öldüm çünkü, e, saçma bir sebepten dolayı.
I really did join the army at the right time. Heard they tighten the standards again.
Lucky.
Çünkü şöyle diyeyim size, hemen şurada şunu alalım. Şurada şu trenin üstüne binmek istedim ama binemedim. Neden? Merak ettim üstünde bir şeyler var mı yok mu diye. Olmadı. Burada bir tane not vardı arkadaşlar. Onu aldık. Onu he, notlara günlük günlük aynen şu notu aldık. Ondan başka başka bir şey kaçırıyorum mu ben? Ee, bir tane kutuyu kaçırdım sanırım şey olarak. Aslında belki de iki tane şeyi kaçırdım. Burada bir tane şey, evet. Şunu kaçırdık. Bunu, hani geçen sefer bunu aldım ben ama şimdi kaçırdım. Bir tane daha şey vardı. Onu da alalım. Bakalım buradan öleceğiz mi? Hayır, buradan ölmeyeceğiz. Şuradaki şu şeyi kaçırdım. Bunu bu sefer aldık. Şimdi burada birazcık geziniyorum. Bakıyorum ne var diye ama pek enteresan bir şeyler yok artık sanırım. Hani o, sanırım her şeyi aldım bu sefer. Geçen sefer de bunları aldım. En azından aldığımı düşünüyorum. Ama orada bir şeyler olabilir mesela. Ama ben nereden de o ya? Nereden şimdi unuttum birdenbire, aşağıdandı ya. Hatta şöyle geliyoruz, adama vuruyoruz bir tane. Şarkısını beğenmedim. Beğenmedim. <laughs> Neyse. Aa, şimdi gidelim şuraya ya. Şuradan şöyle bir şey yapalım. Ha, burada bir şeyler yok. Sadece tamam tamam.
Tamam, anladım. Ee, olay şu, bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Bunu aktive edebiliriz ve şuradan şu kapıları kapatıyorlar. Eğer göründüyseniz herhalde benim yaptığımı yapacaksınız. Şuradan tırmanıp buraya atlayacaksınız ve sonra da yolunuza gideceksiniz. Ama benim öldüğüm yer burasıydı arkadaşlar. Şuradan öldüm resmen şey olarak. Ya atlamaya çalıştım, pindim buraya ve şunun üstüne atlamaya çalıştım. Çünkü şurada bir şeyler vardı. Oraya gitmek istedim. Oraya da belki gitmek istedim ve burada bir gitmek istedim ama olmadı. Hani imkansız. Sanırım en azından. Ve hoppa.
What?
I surrender, you hear?
Var mı o kadar lan?
I surrender! Let the bigwigs duke it out. I've had enough.
Ve adamı isterseniz şey yapabilirsiniz. Biz bayıltacağız. Öldürürseniz hani kötü oluyor. Ha. Aha, Pavel hakkında konuşuyor. Ve hani Pavel'e arkadaşlar, şey, Artyom bayağı bir şey arkadaş belliyor adamı ve Pavel de yani iyi bir adama benziyor şey olarak. Ve benim böyle konuştuğuma şey yaparsanız aklınıza gelir hani kesin Pavel bizi ihanet edecek ve öyle de olacak yani. Spoiler verdim birazcık ama aa, neyse. Hani kaç senelik oyun artık. dört sene oldu mu? Burada bir tane silah alabilirdik gibime geliyor ama arkaya gidemiyoruz. Bir tane bir yerde şey vardı. Ee, gece görüşlü. Hoppa. Şu örümceklerden nefret ediyorum.
Pavel's almost certainly going to hang. Who knows what would have happened to me had he not released me? Red, blue, yellow. What difference does that make? He risked his life for me. You don't get that much in the metro. I can't just walk away on him.
Ve adam bildiğiniz ırkçılığı çözdü arkadaşlar. Hani artık ırkçı değil. Ama neyse, burada çıkacağım arkadaşlar. Ve bir tane daha video çekeceğim. Ve ne oldu arkadaşlar? dört tane video çektiğimde yükleyeceğim bunların hepsini. Ee, aşağı yukarı aynı anda demek istemiyorum ama şey olacaklar hani Size şöyle söyleyeyim. Yakın zamanlarda olacaklar, yüklenecekler. Ve hani şöyle yapacağım arkadaşlar. Gene bölüm bölüm şey yapacağım. Ha. Görev bir, bir görev bir bölüm gibi bir şey olacak herhalde arkadaşlar. Çünkü diğer türlü yaparsam belki de çok uzayacak videolar ve o yüzden ondan kaçınmak istiyorum. Ama neyse, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.